Herkese merhaba. Bu sunumda birbirinden tamamen alakasız gibi duran konular arasındaki o gizli bağları, o ince iplikleri bulup çıkarmaya çalışacağız. Şöyle bir soruyla başlayalım o zaman. Osmanlı seyyahları, modern süper kahramanlar ve davranışsal iktisat. Allah aşkına bunların ortak noktası ne olabilir ki? Yani ilk bakışta hiçbir alakası yok gibi değil mi? Ama işin ilginç yanı bu üç konuda aslında tek bir akademik derlemenin farklı bölümlerinden geliyor. İşte bizim de amacımız tam olarak bu. Bu dağınık gibi duran bilgi ipliklerini elimize alıp onlardan tek ve anlamlı bir hikaye dokumak. Hazırsanız gelin bu gizli bağlantıların peşine düşelim. Peki ilk durağımız neresi? Zihnimiz ve anlattığımız hikayeler. Bu ikisi arasındaki o güçlü bağ. Şimdi davranışsal iktisatta çok ilginç bir kavram var. Çerçeveleme etkisi. Nedir bu? Aslında çok basit. Bir şeyin size nasıl sunulduğu, sizin o şey hakkındaki kararınızı tamamen değiştirebilir. Yani bardağın dolu tarafını mı gösteriyorlar yoksa boş tarafını mı? İşte bütün mesele bu. Bu da bizim beynimizin bir oyunu aslında, bir tür ön yargı. Tamam, bu konsept kulağa çok yeni, çok yirmi birinci yüzyıl gibi geliyor, değil mi? Ama durun bakalım. Aslında bu zamandan ve mekandan tamamen bağımsız, bildiğiniz evrensel bir insanlık hali. Gelin tarihte şöyle bir geriye gidelim ve bunun kanıtını bulalım. Kaynak metnimiz bizi ta bin dokuz yüz on üçe Zeynep Hanım isminde bir Osmanlı aydınına götürüyor. Zeynep Hanım Avrupa'yı geziyor ve izlenimlerini kaleme alıyor. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Batı'yı tek bir basit çerçeveye koymaya reddediyor. Mesela bir yanda Londra'nın güvenliğine ve düzenine hayran kalırken dönüp Paris'teki kapıcıları, o adi krallar diye tabir ettiği kişileri yerden yere vuruyor. Yani tek bir batı yok onun için. İşte, işte ilk bağlantıyı yakaladık. Bir Osmanlı entelektüelinin o ince, nüanslı gözlemleri tam bir asır sonra adına çerçeveleme etkisi denilecek modern bir ekonomi teorisini mükemmel bir şekilde örneklendiriyor. Yani teori daha ortada yokken Zeynep Hanım onu yaşıyor ve yazıyordu. Tamam, bireysel hikayelerden, bireysel zihinlerden bahsettik. Peki ya toplumların yarattığı o devasa ortak hikayelere, yani mitlere geçersek? Hadi şimdi rotamızı mitlerden modern metropollere çevirelim. Şimdi bir düşünelim. Geleneksel kahramanlarımız var, değil mi? Battal Gazi gibi. Onlar bir kültürün, bir toplumun ortak değerlerinden, tarihinden, mitlerinden doğarlar. Kolektif bir ruhu temsil ederler. Bir de modern süper kahramanlar var. Mesela Superman. Onlar daha farklı. Genellikle medya için daha hızlı bir şekilde yaratılırlar ve çoğu zaman bireysel bir kurtarıcı, evrensel bir umut figürüdürler. Peki bu modern mitler, yani süper kahraman hikayeleri nasıl oluyor da toplumun ihtiyaçlarına bu kadar cuk oturuyor? İşte size sihirli bir sayı, on yedi. Ne anlama geliyor bu on yedi? Bu Superman'in meşhur on yedinci sayısı. O sayıda ne oluyor biliyor musunuz? Superman kendini İkinci Dünya Savaşı'nın ortasında buluyor ve Nazilere karşı savaşıyor. Tam da dünyanın buna ihtiyacı olduğu anda. İşte bütün meselenin özü bu aslında.
İster binlerce yıllık bir destan olsun, isterse dün basılmış bir çizgi roman. Fark etmez. Biz toplumlar olarak kendi korkularımızla, mücadelelerimizle ve umutlarımızla başa çıkmak için ihtiyaç duyduğumuz kahramanları tam da ihtiyaç duyduğumuz o anda yaratıyoruz. Hikayelerden, mitlerden bahsettik. Peki ya ilerleme ve değişim dediğimiz şeyin daha elle tutulur, daha mekanik bir tarafı yok mu? İşte şimdi değişimin motorlarına bakacağız. Bakın, bir yanda toplumların ilerleme dürtüsü var. Mesela kaynak metinlerde Türk dünyasının kimlik ve ilerleme mücadelelerinden bahsediliyor. Bu soyut, jeopolitik bir arzu ama bazen bu ilerleme dürtüsü o kadar somut, o kadar mekanik bir hal alır ki kelimenin tam anlamıyla bir makineye dönüşür. İşte o makine, Stirling motoru. Şimdi bu bildiğimiz araba motorlarından biraz farklı. Onlar içten yanmalı, değil mi? Benzin silindirin içinde patlar, Stirling motoru ise dıştan yanmalı. Yani ısıyı dışarıdan alıyor. Düşünün, kapalı bir tüpün içinde gaz var. Bir ucunu ısıtıyorsunuz, gaz genleşip pistonu itiyor. Sonra o gaz soğuk tarafa geçiyor, büzüşüyor ve pistonu geri çekiyor. Bu kadar basit. Ve bu sürekli döngü bir tekerleği döndürüyor. Peki bu motoru bu kadar inanılmaz yapan ne? Esnekliği. Çünkü ısıyı dışarıdan aldığı için neyle ısıttığınızın hiçbir önemi yok. Kömürle de çalışır, odunla da, güneş enerjisiyle de. Hatta evet, zeytinyağıyla bile çalıştırabilirsiniz. İşte bu esneklik onu müthiş bir değişim ve adaptasyon sembolü haline getiriyor. Evet, zihin oyunları, süper kahramanlar, bir de motorlar. Bayağı dağıldık gibi, değil mi? Ama şimdi bütün bu noktaları birleştirme zamanı. Neler bulduk peki bu yolculukta? Bir ekonomi teorisinin yüz yıl önceki bir seyahatnameyi nasıl aydınlattığını gördük. Antik mitlerin modern pop kültürün şifrelerini nasıl çözdüğünü anladık. Ve ilerleme denen o soyut dürtünün hem toplumsal kimlik mücadelelerine hem de bir motorun çarklarına nasıl güç verdiğini keşfettik. Aslında bütün bu yolculuk bizi en başta kaynak aldığımız o akademik derlemenin ana fikrine geri getiriyor. Orada ne deniyordu? Hiçbir disiplinin birbirinden bağımsız olamayacağı da ortaya çıkan önemli neticelerden biridir. İşte bu cümle her şeyi özetliyor aslında. Demek ki en parlak fikirler, en derin anlayışlar çoğu zaman tek bir kutunun içinde değil, farklı disiplinlerin, farklı bilgi alanlarının kesiştiği o verimli arazide ortaya çıkıyor. Peki şimdi sıra sizde. Şöyle bir düşünün. Sizin bugün birbiriyle hiç alakası yokmuş gibi duran hangi iki fikri birleştirip yepyeni bir bağlantı kurma şansınız var?